Abaların gölü geliyor. Ama aynen Allah etmesin bir şey olur diye. Ondan merak etme. Ha, ne yapıyorsun? Tamam oldu. Peki.
Tarlayı.
Aha. Oh! Kim o? Açamıyor.
Ben misin abi?
Her sene biraz daha erken geliyordu. Bu sene biraz daha geç kaldı. Ee, ne söyleyebiliriz? Ee, yılımız hayırlı olsun, bereketli olsun. Mahsulümüz bol olsun, fiyatlarımız güzel olsun.
iki bin yirmi iki yılının ilk e, kiraz toplama sezonunu açıyoruz.
Yemekhanenin yanında açık alan var. Gölge olan yere koyun. İyi mi?
İlk kirazımız Kristabalya'dır.
Yemekhanenin yanında bak kapalı, üstü eternit de kapalı açık alan var.
E, bu kiraz Manisa'nın e, Şehzadeler ilçesinin Sancaklı Bozköy mahallesinde çıkmaktadır.
Gölge olan bir yere koyun. Müsait bir yere, temiz bir yere. Tamam.
Ve şu anda e, kiraz tarlasında ilk kirazımızı hasat ediyoruz.
Tamam Nurcuğum. Ben şimdi Vali Bey gelecekmiş kiraz bahçesindeyim. Tamam.
iki bin yirmi ikinin ilk kirazını toplamış bulunuyoruz.
Mal. Şimdi burada bu e, çiftçimiz kirazını hasat etmektedir. Siz de zaten görüntülediniz. E, bunu pazar yerine götürüp açık arttırmayla orada satacaktır. Tabii bunu alan arkadaş artık e, kendi yöntemiyle paketleyecek. yüzer gram, iki yüz ellişer gram şalelere o şekilde pazara sunacaktır. Tabii bu ilk kiraz Sancaklı Bozköy'den çıkmaktadır. E, bu şekilde hasat devam edecektir.
Evet. Yeri belli mi peki ilk gideceği yer?
Ankara haline gidecek.
Bu sene yirmi sekiz Nisan itibariyle e, ülkemizin ve Kuzey Yarımküre'nin ilk kiraz hasatını e, Manisa ilimizin Şehzade ilçesinin Sancaklı Bozköy mevkisinden çıkartıyoruz ve e, ilk hasatı bugün açık artırmayla e, satılmış olacak. Öncelikle e, hem Manisa'mız için hem ülkemiz için hayırlı ve bereketli bir sezon diliyorum. Malumunuz kiraz uzun bir sezon geçiyor ülkemizde. E, iki aya yaklaşan bir hasat periyodu oluyor ki bu da bizi ihracatta da önemli bir e, avantajlı konuma getiriyor. E, Sancaklı Bozköy hakikaten e, kiraz için e, muazzam bir bölge. Üreticimiz de burada e, kirazını da toprağında dilinden anlıyor ve hakikaten en kaliteli e, kirazı üreterek hem ülkeye hem de yurt dışına ihraç ederek sofralarla buluşturuyor. Bugün ilk erkenci çeşidimizin hasatını yapıyoruz. Cristobalina çeşidimizin hasatını gerçekleştiriyoruz. Biraz önce hep birlikte hasatı yaptık.
O tartılmasın mı?
Ee, üretim anlamında da elli bin tonlara yaklaşan bir üretim gerçekleştiriyoruz. Ama en önemli özelliğimiz de biz e, ihracata yönelik e, kiraz üreten bir e, şehiriz.
Müdürüm Ankara'ya gidecek.
Ankara'ya mı?
Evet.
Kış ayları da belki olması gerektiği gibi geçti. Dolayısıyla ağaçlar e, soğuklama ihtiyacını da aldılar. E, hakikaten çiçek açılımları çok güzeldi. Arkasından da meyve tutumlarını gözlemledik. Gerçekten bereketli bir sezon geliyor. Biz de bu konuda hakikaten çok e, mutlu olduk. E, ağaçlarımızda çok homojen çiçek açılımları ve dolayısıyla da bereketli bir ürün geliyor. E, İnşallah e, bol bir sezonumuz olacak.
Evet.
Aa, İbrahim'in ablasısın sen.
Hı hı. Ablasıyım ben.
Aa.